Arkadaşlar merhaba. Ee, sabah biliyorsunuz ki BİM'le ilgili bir video paylaşmıştım sizlerle. Ee, bugün de eşim e, ev alışverişi için e, Carrefour'a gitti. Carrefour'da yeni Hot Wheels modellerinin olduğunu söyledi bana. Ben de bunun üzerine arkadaşlar e, bugün e, Carrefour mağazasına gittim ve gerçekten de yeni modellerin kutu açılımlarının yapıldığını gördüm. Daha sonrasında diğer Carrefour'ları da gezdim. Farklı farklı modeller arkadaşlar e, sergilenmeye başlanmış Carrefour mağazasında. Sizlere de buradan bir duyuru olsun. E, olmayan modelleriniz e, olabilir. E, onları tedarik edebilirsiniz. Şimdi isterseniz ben bugün bir e, şimdilik bir beş model aldım. E, yine bir çıkıp yine bir dolaşacağım Carrefour mağazalarını. Farklı araçlar var mı e, daha benim koleksiyonumda olmayan gibilerinde. Eğer varsa da zaten bunun videosunu da çekip sizlerle paylaşmış olacağım arkadaşlar. Ben sadece bu videoyu acilen yayınlamamın sebebi e, hani sizler de eksiğiniz varsa gidip tamamlamanız için e, arkadaşlar çekiyorum hemen. İsterseniz ilk aracımızla başlayalım arkadaşlar. İlk modelimiz Aston Martin e, Velar Concept modeli. Hemen açalım. Bu araç benim koleksiyonumda yoktu. Aracımız metalik gri, e, siyah piyano bilek bir tavana sahip. E, camlarımız renksiz düz beyaz. İç detayımız e, bu şekilde güzel gözüküyor. Ön farlı detaylarımız, logo detayımız verilmiş. Önünde güzel bir difüzörümüz var. Arka hatlarımız, tamponumuz yine keskin hatlara sahip. Jantlarımız siyah. Yine piyano bilek e, yan tarafında bir ufak bir baskımız var. Alt kısmımız yine siyah plastik arkadaşlar. Güzel bir model. E, koleksiyonumda yoktu. E, eklemiş olduk bunu da. Diğer aracımız e, McLaren F bir arkadaşlar. Bu modelin bende e, turkuaz renkli baskılı olanı var. E, düz renk olarak elimde yoktu. Bunu da bugün e, şansa bulmuş olduk Carrefour'da. Bu da güzel bir model arkadaşlar. E, alt far kısmı, kısmı, e, ızgara kısmı ve e, şurada kedi gözleri gerçekten güzel detaylandırılmış bu modelde. Benim diğer bir önceki modelimde şu arka detay hiç yoktu. Ön kısmımızda yine logomuz, sinyal farlarımız, farlarımızın detayı var. Yine farlar, e, camlarımız hafif renkli, içimiz, e, iç aracın içi e, kolay gözüküyor. Genel itibariyle çok güzel bir model arkadaşlar. E, dediğim gibi benim turkuaz renkli modelim vardı. Ben diğer videolarda da zaten bahsetmiştim o modelden. Bu modeli de koleksiyonumuza eklemiş olduk. Bir sonraki modelimiz Corvette arkadaşlar. Daha iki gün önce Corvette'le, Corvette serimle ilgili bir video yapmıştım. Ee, keşke daha önce görseydim bu modeli. Yani daha önce bulabilseydim onu da aynı seri video eklemiş olurdum. Arkadaşlar burada da güzel bir Corvette'imiz var. Yeni kasa bir Corvette. E, rengi güzel e, modelimizin. Lacivert renge sahip. Arka far detaylarımız, şurada Corvette yazımız çok güzel olmuş. E, ön kısmında yine far ve logo detaylarımız belirtilmiş. Gerçekten çok güzel bir model arkadaşlar. E, bunu da koleksiyonumuza katmış olduk. E, bugün şanslı günümüzdü açıkçası.
Dördüncü modelimiz arkadaşlar, e, benim arayıp da bulamadığım modellerden bir tane Honda S iki bin modeli. Bu modeli tekli olarak çok aradım. Bugün bulma fırsatı yakaladım. Dediğim gibi böyle güzel modeller var şu an Carrefour'larda arkadaşlar. Yeni kutu açılımları yapılmış. Aracımız limon sarısı arkadaşlar. E, modelimizin şu ön çamurluk kısmında bir güzel baskısı var. S iki bin baskısı da mevcut. Ön farlarımız yine logomuz, e, detayları belirtilmiş. Genel itibariyle arka tarafımız da aynı arkadaşlar. E, tüm far detayları ve plaka detayları, logo detayları belirtilmiş. Modelimiz gerçekten güzel. E, detaylı bir model olmuş arkadaşlar. Bunu da hemen diğer araçların yanına koyalım. Son arabamız benim efsane araçlarımdan bir tanesi arkadaşlar. Bu modelin teklisini uzun zamandır arıyorum. İnternette de e, fiyatlarına baktığımda hep seksen T L, yüz T L, işte yetmiş T L bandında satışlarını, satıldığını görüyordum. Bugün bunu da Carrefour'dan aldım arkadaşlar. Yani bu sefer gerçekten Carrefour'un getirmiş olduğu modellere şaşırdım. Gerçekten güzel modeller gelmiş. Bu model arkadaşlar benim pamuklara sarıp saklayacağım bir model. Yani zaten normalde de, e, gerçekte de bir Mercedes hastalığım var benim arkadaşlar. Bu modelin isterse hani tüm renk skalası olsun hepsini tek tek alırım bulduğumda. Yine far detayımız, ızgara detayımız güzel olmuş bu modelde. Rengimiz kırmızı. Genelde zaten kırmızı ya da gri oluyor. E, benim hatırladığım kadarıyla Hot Wheels modelinde bu model araç. Arka kısmımızda yine far detayımız ve plakamızda yine bir Hot Wheels yazımız var. Şurada görmüş olduğunuz gibi yıldızımız ve beş yüz E yazımız mevcut. Gerçekten yani kelimelerle anlatılacak bir model değil arkadaşlar. Bu, bu gerçekten süper bir araba. Benim gözümde. Dediğim gibi arkadaşlar, ben şimdilik beş model aldım ama bugün yine gezeceğim Carrefour mağazalarını. Hatta birazdan çıkmış olurum. Yeni modeller olduğunda sizlere yine videosunu ve paket açılışlarını yapacağız. Dediğim gibi arkadaşlar kaçırmayın. Ee, eksik modelleriniz varsa bence gidin hemen tedarik edin. İzlediğiniz için teşekkür ederim arkadaşlar. Videolarımızın devamı gelecektir. Ee, beğenmeyi ve abone olmayı unutmazsanız sevinirim. İyi seyirler diliyorum. Ee, keyifli hobileriniz olsun. İyi günler, iyi çalışmalar.